Herkese selamlar. Bir Legends of Runeterra videosunda daha birlikteyiz. Ben Barbirose. Bugünkü videomuzda dünkü destemizin aynısı olacak. Lux destesi, Lux Piltover Zaun destesi. Bu deste çok hoşuma gitti zaten. Dediğim gibi dün de demiştim, oyuna başlayalı birkaç gün oldu. Doğru düzgün başlayalı. Ve bu deste inanılmaz hoşuma gitti. Geçen hafta gelen Mageseeker değişikliklerinden sonra bu 6 manalık spell oynama temalı desteler çok güçlü bence şu an. Hemen şöyle destemizin genel mantığını tekrar bir üstünden geçelim. Mageseeker'lar oynuyoruz. Bunlar 6 mana üstü bir spell oynadıktan sonra çok güçlü özellikler kazanan kartlar. Ve bu desteği oynamak için de bu kartların özelliklerini bir an önce aktif etmemiz gerekiyor. Bunu da yapmak için, zaten bunu yapmak için Demacia'yı Zaun'la birlikte oynuyoruz. Remembrance Demacia'da bunu yapmamızı sağlayan kart. Demacia'da 3 manada bunu direkt atıyoruz. Çok güçlü kartlar oynamamızı sağlıyor. Çağırabildiği 3 tane kart var zaten. Üçü de çok iyi. O yüzden gayet güçlü bir kart. Unlicensed Innovation'da 6 manaya 5'e 5 çağırıyor bir tane. 3 manada bu ikisinden birini atarak bütün Mageseeker kartlarımızı aktif edebiliyoruz. Mageseeker kartlarının statları inanılmaz iyi. Aktif olduktan sonra 2 mana 4'e 3 Challenger, 4 mana 6'ya 5, 3 mana 3'e 3 Detain veriyor elinize bir tane. Bu kartların statları gerçekten inanılmaz. Conservator oynamıyorum. Çünkü Flash of Brilliance oynuyorum. Aynı şeyi yapıyorlar ve Flash of Brilliance spell mananızı dolduruyor. O yüzden Conservator'dan daha iyi. Şöyle destedeki diğer kartlara bakalım hemen. Dediğim gibi destemizin ana amacı Mageseeker'lar etrafında, onların iyi statları, güçlü özellikleri etrafında dönerek board'u kontrol etmek ve Relentless Pursuit olsun. Aynen Relentless Pursuit'le de oyunu bitirmek. Diğer kartlara bakalım. Purify. Purify'in asıl amacı rakibinizin güçlü kartlarını purifylamak olarak düşünebilirsiniz ama bu destede çok öyle değil. Rakibin bir sürü kartını sizin tek bir minyonunuzla detainledikten sonra o birime Purify atarsanız onun içindeki bütün kartlar yok oluyor. O birim ölse bile rakibi o kartlar geri gitmiyor. O yüzden 3 tane Purify kesinlikle. Single Combat güçlü birimleriniz olduğu için onu rakibin birimleriyle savaştırarak, elusive birimleriyle savaştırarak onları kesiyorsunuz. Flash of Brilliance elinize 6 mana üstü bir spell veriyor. Spell mananızı dolduruyor. Gerçekten güçlü bir kart. Prismatic Barrier minyonlarınızı korumak için. Zaten bu spell oynamamın sebebi bir yandan da Lux'ı kasmak. O yüzden böyle küçük 3 mana 2 mana spelllerden çok oynuyoruz. Prismatic Barrier aynı zamanda Lux'ın özelliği. Bir birime bariyer veriyor. Savaşırken birimlerimizi koruyor. Relentless Pursuit destemizin sürpriz elementi. Sürpriz kartı. Bir anda rakip hiç beklemezken, böyle kontrol tarzı bir desten hiç beklemezken bir anda oyunu bitirebilmemizi sağlıyor. 3 tane Detain. Çok güçlü bir kart Detain. Dediğim kombodan da zaten kendi biriminizi purifylamaktan dolayı da çok iyi. Unstable Volition gene bu desteği Piltover Zaun'la oynamamızın sebeplerinden biri. Bu kartı da geçen yamada değiştirmişlerdi. 6 manalık bir spell oyuncu gene bir özellik kazanıyor.
Lux 3 tane, Remembrance, Unlicensed Innovation 3 tane, Judgment 1 tane board'u clearlamamızı sağlıyor. Bir tane gayet yeterli. Bu kartı hiçbir destede 3 tane oynanabileceğini sanmıyorum ya da 2 tane. Bir gayet iyi. Progress'te 2 tane destemize tek kart çekmemize yarayan kart bu. Başka hiçbir draw özelliğimiz yok. O yüzden bundan 2 tane oynamak zorundayız. Destenin genel mantığı bu. Birkaç güne daha farklı desteler de yapacağım ama şu an bu deste çok ilgimi çekiyor. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu destenin videoları sık sık gelebilir. Yasuo destesi denedim birkaç tane. Yasuo destesi pek iş yapmıyor. Meta fazla agresif. Yasuo destesi de o early'deki 1-1, 2-1, 1-1 o saçma sapan board doldurmalarla pek rahat baş edemiyor. Çok hızlı oyun kaybediyor. Şimdi oynanışa geçelim. Şu hero, şu görsel bug'ı hala düzeltmediler ya. Kaç geldi? 5 geldi. Garen Fiora. Çok rahat yenebileceğimiz bir karşılaşma. Bu destenin tek olayı bütün kartları yollamak. Neden? Çünkü bu Remembrance ya da Unlicensed Innovation'ın 3 manada oynamak zorundasınız. Başka bir şey yok destenin. O yüzden bu Remembrance ya da Unlicensed Innovation gelmediği olmayan bütün kartları atsanız iyi yani. Bu kart o kadar güzel hissettiriyor ki 3 manada oynayınca. Aynen. Çağırabileceği şu an en iyi birim. Bundan iyi hiçbir şey çağıramaz. Zaten bunun dışında 5 mana 5'e 4 şu Challenger'ı çağırabiliyor.
They will fall by my blade.
Cavalry to the field!
Şimdi saldırsam 3 mana yerine hiçbir şey veremez bunu. Engelleyemez bunu.
I've got your back! I never hold back.
Met with steel!
Buna artı 3 verecek büyük ihtimalle. Aynen.
Your move.
Ne yapacak? Ben de böyle yapacağım. Şimdi bu tur şunu oynayacağım. Mageseeker Investigator oynayacağım. Çünkü elimde bir tane detain olmasını istiyorum.
Nothing to worry about, if you have nothing to hide.
Range detain'imiz yok. Fiora'ya karşı bir tane detain olması lazım. Çünkü Fiora'yı detainleyebilmemiz lazım. Bunu çekmeseydim büyük ihtimalle Remembrance oynayacaktım bir tane. Bir de şunu alalım.
Mages can't hide from me.
Oh.
Soldiers, to me!
Şimdi şunu yapabiliriz bence.
Like you have no alibi!
Bir manaya ne oynayabilir? Demacia. Artı bir artı bir verebilir. Artı bir artı bir vermesi yoksa çok iyi ama bu.
Charge!
Burada saldırma. O riske gireceğim galiba ya.
Shield up!
Güzel. Yokmuş yani.
My duty's done.
For king and country!
Stay safe, milady. Mages are everywhere.
Oh, don't you worry about me.
Mages are everywhere. Bunu alacağım. Garen'de saldırmadı ilk maç. Garen'in saldırması garip ya. Neyle bloklasam regen'i vardı yani. Herhalde bir manaya kesebileceğimi düşündü Garen. Şimdi. Lux'a bir level atlatalım ya.
I've been hiding my light too long!
Ne bu desteği? Gölge adayla oynuyor, anlamadım. Demacia'nın gölge adayla pek sinerjisi yok çünkü.
Lead our charge.
Demacia, now and forever.
Demacia, now and forever. Lux ölecekse Garen'i de kes. Bu şu an inanılmaz iyi oldu. Hem Garen'i kesti hem buna 5 damage attı.
By the light!
Seek and silence.
Buna saldırmayacağım çünkü bununla bloklaması çok karlı olur adam için. Bunu bloklarsa gene iyi olur. O yüzden buna saldırabilir.
We fight for those who cannot.
2 birim ölecek. 4 mana yenecek. O zaman bunu oynayalım.
I will keep us safe. Break their ranks!
Okey. Yani Garen için detain'im olduğu için çok umursamıyorum Garen'in olması. 9, 12, 12'deyiz. 12.
Stay safe, milady. Mages are everywhere.
Oh, don't you worry about me.
Mages. Bu etkileşime bayılıyorum abi. Bu buna diyor ki "Stay safe my lady, mages are everywhere."
Strength in grace, beauty in the blade.
Dikkat edin hanımım diyor. Büyücüler her yerde diyor. Bu da okey okey diyor aslında kendine mage. Demasyalılar mage'leri sevmiyor. Bu şeyi gerçekten çok sevdim ya. Kartların artworkleri, birbirleriyle etkileşimleri. Bayağı uğraşmışlar. Ya.
A beacon through the dark.
Careless.
Aynen böyle olunca direkt 4 vuruyor kafasına.
Illuminate the enemy.
Fear is the first of many foes.
Hope burns on.
Daha iki tane Voltish'im var abi. İki tane 8'e 4 quick atağım var. GG. Güzel. Karma eş. Gene her şeyi yollayacağız altı mana kartlarımızı çekmek için. Aynen. Aynen. Garanti geliyor yani. Çünkü wow. Bu da bir tık fazla. Bir şeye vurursak istatistiğe destede 6 manada 6 tane ihtiyacımız olan kart var. 3 manaya kadar gelmesi gereken. Yani zaten elimizdeki bütün kartları yolluyoruz onları çekmek için. Gelme ihtimalleri çok artıyor. O bir. Bunların Gelme ihtimalleri çok artıyor. Bir de zaten 3 manaya kadar da 3 kart çekeceğiz. O da çok arttırıyor ihtimal. Yani garanti geliyor neredeyse. Okey.
Cavalry to the field!
Bunun bir de karma versiyonu var bu destenin. O destenin sıkıntısı bunu oynayamaması. Bunu oynayamayınca da destenin şeyi düşüyor. Consistency'si düşüyor.
Faster than my arrow? I think not. As the arrow flies!
Okey. Bunu oynamadım çünkü spell mana kasmak istiyorum diğer türlü için.
They feared tomorrow, the fools!
Bring me the calm of an ice-shrouded world.
The time is right. Strike now! These are our lands! Continue without me.
Ashe destelerini genelde Noxus'la oynayan verdi. Ionia ile hiç görmedim.
Sends chills up my spine.
All the world on one arrow.
Everywhere I go, the light follows.
Avarosans, stand together!
Shatter them!
Where are you going?
Ice runs in our veins.
Avarosa, guide me!
Bir tık kötü oldu. Güzel.
La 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 la. La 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 la.
This place reeks of foul magic.
Şimdi oynayacağım, adamın ne yapacağına bakacağım. Direkt detainleyebilirdim de.
Rude.
Adam elinde detain, yani bunu oynarsam bu detain'i kullanırım. Hem adam elimde başka bir detain olduğunu da bilmez. Bakalım ne yapacak. Bunu niye şimdi yapıyor ki? Bunu şimdi yapması bayağı saçma.
A gift from Avarosa.
İyi, Lux bir manaya da level atlayacak.
Where there is life, there is hope.
Sends chills up my spine.
Pushing my limits!
Şundan acilen kurtulmam lazım. Bu yok ediyor beni şu an. Buna bariyer vermem kurtarıyor mu bunu ya? Damage'i engelliyor ama bu sonuçta strike'layacak. Aynen, o yüzden büyük ihtimalle engellemiyor. Aynen. Buna bariyerlesem bile gene ölecek.
Wow.
These are foul magics.
Bu matchup düşündüğümden bir tık daha zor gidiyor şu an.
Ice runs in our veins.
Daha kolay olacağını düşünüyordum. Öyle olmuyor ama. Şunu hemen atalım. Beleş zaten. Okey.
Stay safe, milady. Mages are everywhere.
Oh, don't you worry about me.
Şunun içinde karma var değil mi? Aynen. Şu an oyundaki meta çok güzel ama. Hiçbir şey ne çok güçlü ne çok kötü. Ay.
Winter is the Freljord's true ruler.
Şundan acilen bir Challenger'lı 5'e 4 gelmesi lazım. Acilen.
A chill in the air.
Punish sorcery!
Charge! If it's a fight they want.
Bir de şunu da bloklayacak. Tam eş bu. Karma da olabilir ama.
A noble end.
Sends chills up my spine.
Bu işte bu o kadar iğrenç ki. <laughs>
It's so beautiful.
Wow, çok güzel. Nice nice nice. Çok güzel abi.
Peace begins within.
Bu desteği niye Karma ile oynuyorsun ki? Yani hiçbir amacı yok bu desteği Karma ile oynamanın.
We'll bring peace to Ionia, whatever the cost.
Up there in the mountains!
Tamam, eş çekti bu diyelim.
The frost reveals all to me.
Wow. Okay. 5. Şunu bir oynayalım.
Who wants a taste of progress?
All the world on one arrow.
Şu üçüyle bir saldıralım.
You will be scoured from this land!
Bar the doors!
You'll make a fine totem.
I'll protect you.
Bu deste o kadar esnek ki. Yeri gelince inanılmaz agresif oynuyor. Yeri gelince slow oynuyor. O yan çok güzel yani. Ne bu? İyi.
Hope burns on.
They'll come for you! Tall as a mountain and covered in ice!
By the light! Unify the tribes.
Oy. Biraz numarası var. Aynen.
They dared revoke my license!
Bunlara saldıracağım. Güzel. GG. Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Desteklemek için abone olup like atıp yorum yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz deste var mı? Onu yazabilirsiniz. Artık her kart olduğu için elimde her desteği yapabilirim. Sadece eşim yok. 3 tane eşim yok. Oyunda tek olmayan kartım o. Onu da açacağım birkaç güne. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.